Kan sulandırıcı ve yeşillik konusu gerçekten kafaları karıştıran, özellikle kalp hastalıklarında sık karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Kalp hastaları yeşillik tüketebilir mi? Hangi kan sulandırıcı kullananlar hangi yeşillikleri tüketebilir? Varfmadin, varfarin, coumadin isimli kan sulandırıcıları kullananlar yeşillik tüketebilir mi? Şimdi Kalp üç yüz altmış Kliniği'nin beslenme ve diyet uzmanı Zeynep Hanım yeşillikler ve kan sulandırıcı hakkında aklınıza gelen tüm sorulara cevap verecek.
Kan sulandırıcılar hakkında çoğunuzun kafasının karışık olduğunu biliyorum. Burada kafayı karıştıran nokta her kan sulandırıcı kullanan birey K vitamininden kısıtlı beslenmeli mi? İşte bu videonun konusu tam da bu. Aspirinler trombosit olarak adlandırılan pıhtılaşma hücrelerinin kümeleşmesini önleyerek kanı sulandırırken varfarin, coumadin türü ilaçlar K vitamini sentezini engelleyerek kanı sulandırmasına sebep olur. Bir sağlık uzmanı tarafından reçete edilmesi gereken varfarin türü ilaçlar daha önce kalp krizi geçirmiş kişiler, düzensiz kalp atışı olanlar, mekanik kalp kapakçığı olan kişiler için gerekli olabilir. Varfarin veya coumadin gibi kan sulandırıcı ilaçlar K vitamini üretimini engelleyerek kanın pıhtılaşma sürecini yavaşlattığı için I N R seviyeleri düzenli olarak kontrol edilir ve ilacın dozajı buna göre ayarlanır. I N R kan pıhtılaşma zamanının bir ölçüsüdür ve genellikle kan sulandırıcı ilaçlar özellikle varfarin kullanımını izlemek için kullanılır. I N R bir kişinin kanının ne kadar sürede pıhtılaştığını gösteren bir sayıdır. Bu oranın belirli bir aralıkta kalması ve kanın istenilen düzeyde pıhtılaşmasını sağlamak ve kanamayı önlemek açısından oldukça önemlidir. Varfarin veya coumadin kullanıyorsanız beslenme konusunda dikkat edilmesi gereken birinci faktör K vitamini alımıdır. K vitamini kanın pıhtılaşmasında rol oynar ve varfarin K vitamini sentezini engelleyerek etki eder. Bu nedenle K vitamini içeren yiyecekleri dengeli bir şekilde tüketmek çok önemli. En yüksek K vitamini ıspanak, pazı gibi yeşil yapraklı sebzelerde, brokoli, lahana, brüksel lahanası, karnabahar, kara lahana, kuşkonmaz, şalgam, pancar yaprağı, maydanoz, hindiba gibi bitkilerde, avokado ve soyada bulunur. Bu besinleri aşırı miktarda tüketmekten kaçınmalısınız. Aynı zamanda varfarin türü ilaçların kan sulandırıcı etkisini arttıran bazı besinler var. Bunlara örnek olarak greyfurt, zencefil, zerdeçal, kırmızı biber ve keten tohumu örnek olarak verilebilir. Bazı bitki çaylarının da ilaçla etkileşimi olabileceği için bitki çayı tüketmeden önce mutlaka doktorunuza veya diyetisyeninize danışmalısınız. Ayrıca düzenli bir beslenme programı sürdürmek ve yeterli miktarda lif alımına dikkat etmek de çok önemlidir. Lifler sindirim sistemini düzenler ve sağlıklı bir kilo kontrolüne yardımcı olurlar. Ancak aşırı lif alımı varfarin, coumadin gibi ilaçların etkinliğini etkileyebilir. Bu nedenle aşırıya kaçmamak buradan önemli bir noktadır. Alkol, varfarin türü ilaçların etkisini arttırabilir. Bu nedenle alkol tüketirken doktorunuzun önerilerine uymanız çok önemli. Ancak aspirin, ekopirin gibi bir kan sulandırıcı kullanıyorsanız K vitamininden kısıtlı diyet yapmanıza gerek yoktur.
Sadece dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Alkol tüketimi kanı daha fazla sulandırdığı için ve karaciğer hasarına yol açabileceği için, aynı zamanda greyfurt ilaçla etkileşime girebileceği için ve asitli içecekler midenizi rahatsız edebileceği için aspirinle beraber tüketmemenizde fayda var. Sonuç olarak kan sulandırıcı kullanan bireylerin beslenme düzenlerine dikkat etmeleri, varfarin türü bir kan sulandırıcı kullanıyorsa K vitamini alımını dengelemeleri, lif alımına özen göstermeleri ve doktorlarıyla düzenli iletişimde olmaları çok önemli. Bu, ilacın etkinliğini korumak ve sağlıklı bir yaşam sürmek için önemli bir adımdır. İçeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.